Değerli izleyicilerim, değerli YouTube ailem, hepinizi Çanakkale Merkez Çamyayla Köyü'nden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, doğanın ortasında, ormanların ortasında inanılmaz güzel bir köydeyiz. Çamyayla Köyü'ndeyiz. Ve burada yaklaşık 1100 metrekare çok güzel bir bahçemiz var. Müstakil bir bahçemiz. Ve bahçemizin yanı başında değerli izleyicilerim çok eski tarihi bir çeşme var. Yalnız bu çeşmemiz şu anda çok az akıyor. Gördüğünüz gibi onarıldığı zaman daha net, daha gür akabilir. Değerli izleyicilerim, bu çeşmemizin şöyle bir özelliği var. Onu da ifade etmek istiyorum size. Şimdi eskiden sodalı su derdik, acı su derdik yaylalarda, köylerde. Özellikle bizim Karadeniz coğrafyasında acı su deriz, sodalı su deriz. Bu çeşmenin suyu sodalı su gibi, acı su gibi. Yani bir yerde bir yemek yediniz. Bu yemeği de güzelce eritmeye çalışacaksınız. Buradan bir bardak su içtiğiniz zaman bu su size şifalı geliyor. Aynı zamanda şeker hastalarına da çok şifalı. Dolayısıyla bu coğrafyada bu suyu içmeye gelen çok oluyor. Değerli izleyicilerim, şu anda tam çeşmenin başındayız ama yerimiz de 2 metre sağ taraftan başlıyor. Yerimizi ben size göstereceğim. Şöyle kameraman arkadaşımla öncelikle bu çeşmenin size oluklarını da göstermek istiyorum. Burada hayvanlar bu şekilde otluyor ve su içiyor. Değerli izleyicilerim, burada bir yol var. Bu yol hemen görmüş olduğunuz gibi buradaki yol tarla yolu. Yani Çamyayla Harmancık köy yolundan bu tarlaya 50 metre mesafesi var. Buradan orman yoluyla çok rahat gelebiliyorsunuz. Burada da köye giden, Çamyayla köyüne giden şebeke su merkezi var değerli izleyicilerim. Dolayısıyla bu yolu da hem bu şebeke suyunu onarmak için geliyorlar, hem de burada da böyle bir tarla yolu var. Bu yolun onarılması lazım. Yani bir saat kepçenin burada çalışması lazım değerli izleyicilerim. Şimdi bu doğanın içerisinde etrafı kayın ağaçları, meşe ağaçları, çınar ağaçları, çam ağaçları ile çevrili bu inanılmaz güzel tarla bahçemize şimdi sizle beraber ineceğiz. Dediğim gibi yanında bir çeşme var ve Harmancık Çamyayla köy yoluna da 50 metre mesafedeyiz. Etrafımızda ormanlarla çevrili. Şimdi sizle beraber bahçemize inelim. Değerli izleyicilerim, şu anda bahçemizin sınırlarına girdik. Tabii birazcık uzun zamandan beri kullanılmadığı için biraz engebeli gibi gözüküyor ama değil. Şimdi bahçemizin düzlemine de ineceğiz. Çok güzel bir yer. Eskiden burada Bahçe yapardı köylüler. Dolayısıyla burada meyve ağaçları da var değerli izleyicilerim. Şimdi hemen böyle bahçemize inelim. Sınırlarına girdik. 1100 metrekare. Yani 1086 da ben 1100 diyorum kısacası. Şimdi bahçemize de indik. Evet. 1100 metrekare olan bahçemiz burası. Bahçemizin içerisi çayır değerli izleyicilerim. Evet. Bahçemiz burası. Şu görmüş olduğunuz alan burası bahçemiz. Yukarıdaki çeşmeye 2 metre mesafeye kadar devam ediyor. Arabanızla bahçemizin yanı başına kadar rahat gelebiliyorsunuz. Böyle görmüş olduğunuz gibi meşe ağaçları, çam ağaçları var burada. Yine şu şekilde buraya kadar devam ediyor. Değerli izleyicilerim, yerimiz çok güzel. Sınırları buradan başlıyor. Şu görmüş olduğunuz alan karşıdaki ağaçlara kadar devam ediyor. Evet, burası değerli izleyicilerim, etrafı tamamen orman. Çok güzel. Görüyor musunuz? Şöyle kameraman arkadaşım da ormanı tekrar göstersin. Hayvanların çan sesleri, koyunların meyleşmesi, inanılmaz güzel bir yer burası. Bahçemiz burası çayır. Hemen yanı başında çeşme var. Yol çok yakın. Çeşmenin yanı başına kadar arabanızla çok rahat geliyorsunuz. İki tane yolu var. Bir çeşmenin olduğu noktada bir yol var. Tarla yolu. Bir de çeşmenin üstünde bir yol var. Yani buraya bahçemize 5 metre mesafeye kadar gelebiliyorsunuz. Ben doğa hayatı yaşamak istiyorum diyorsanız, ben böyle bir yerde bir ağaç ev, küçük ev yapıp da doğayla iç içe yaşamak istiyorsanız sadece gökyüzünü ve ormanları görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Burası imarsız bir yer. Kesinlikle imarlı değil. Beton giren her şey yasak. Yani buraya biz ancak ağaç ev, küçük ev, konteyner koyabiliriz. Bunlar da yasak ama bunları hoş görebiliyorlar. Ve burada hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Su var, yol var. Yolun, alttaki gelen yolun tevsiye edilmesi lazım. Bir saat, 1-2 bin liralık masrafla ama şu yukarıdaki ağaca kadar arabamız çok rahat geliyor. Oradan da bahçemize inebilirsiniz. Şuradan böyle bir tevsiye edildiği zaman rahat bir şekilde inebilirsiniz. Elektrik yok. Onu güneş enerjisiyle halledersiniz. Şimdi ben size tekrar böyle olduğum yerde dönüyorum panoramik. Yerimi gösteriyorum. Şuradaki ağaçlar da bizim. Yukarıdaki ağaçlar da bizim. Harika bir yer. Buradaki ağaçlar da bizim.
Sizi doğaya davet ediyorum. Sizi sağlığa davet ediyorum. Sizi yatırım yapmaya, geleceğinize ve çocuklarınıza güzel bir kazanç sağlamaya davet ediyorum. Bunun en iyi aracı gayrimenkulde toprak almak. Ne dolar, ne altın, ne borsa, ne de vadeli işlem mevduatı. En güzel yatırım topraktır. Değerli izleyicilerim, oksijen bol, hayat çok güzel. Toprak ana bize her şeyi veriyor. Doğanın bütün güzelliklerinden siz de yararlanın. Ben sağlığımı Çanakkale'ye, Kaz Dağları'na, buradaki güzel köylere borçluyum. Sizi de buraya davet ediyorum. Hepinizi Çamyayla Köyü'nden, doktorların tavsiye ettiği Çamyayla Köyü'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Lütfen beni izlemeye devam edin. Eksiklerimi hoş görmenizi istiyorum değerli izleyicilerim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim.